Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Mid'de Ahri oynuyorum ama ve lakin hiç base atmadan Ahri oynamaya çalışacağım. Bakalım nasıl olacak. Hepinize iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar.
Gidelim mi?
Bunlar da kanalımızın desteklemeniz için çok önemli arkadaşlar. Hiç base atmayacağım. Tabi öldüğümüz zaman otomatikman base'e gitmiş olacağız. Hiç ölmemeye çalışmak tabi olmaz. Mid lane'de oynuyoruz ve karşımızda Yasuo var.
Hadi.
Şöyle bir çecik vuralım, şunun kalkanını bir alalım abi. Gel oğlum buraya. Gel. Uzakça yakın çatışmasını bir levelde üstünlüğümüzü göstermeye çalıştık. Şöyle bir tane bir Q denemesi geldi ama Yasuo iyi oyuncu olduğu için dodge'luyor tabii ki. Her zamanki gibi.
Elini koyacak.
Hop şöyle bir ona bir şuradan bana vurmasın. Şunun kalkanını alalım ama hasar yedik işte. W açmış ikinci yeteneği olarak. Ne kadar mantıklı bilmiyorum tabii. Şu anda mesela hop <laughs> dünyayı O'ya yönetsin. Tutturamadım E'mi.
Danslar gerçekten eğlenceli.
Unlucky oldu birazcık.
Çok çekici.
Şöyle farmın önünde dursam ne olur abi? Abi Yasuo matchup'ı Ahri için çok zorlu bir matchup oluyor. Çünkü Ahri'nin W, E, W skill ile bütün yeteneklerimi Yasuo outclass ediyor direkt. O yüzden direkt Rain'i veriyoruz abi.
Merhamet dilenmek için
Ama bu el E'ye bak ya, benim E'ye bak. Şöyle düz vuruş atmaya devam ki ama tabii çok vuruyor.
çok çekici.
Ya böylelikle lane'den XP almasını zorlaştırdık. Yasuo şimdi lane'e dolaşıp gelecek.
Gerçekten eğlenceli.
Güzel güzel. Abi Master Yi helal helal oğlum Master Yi. Abi konuşuyordum bir anda Master Yi çıktı geldi. Kill'imizi aldık. Gayet güzel. Abi hiç base atmayacağız. O yüzden rakibin şu erikçiklerini yemek istiyorum şu şekilde. Vay bu taraflarda Vi'yi gördüm. Umarım bizi kesemez. Yani şu anda büyük ihtimal Yasuo'nun kaçırdığı XP'leri almaya geldi. Ih. Abi benim E'ler de yalnız çok fena değil mi? Kanka bana sal. Base atmama challenge yapıyoruz burada ya. Hamster'i. Hamster'i benim şeyleri aldı ya. W attı. İşte gördüğünüz gibi dediğim şey bu abi. Böyle yaptığı için sürekli olarak bizi counterlayacak. Ama yapacak bir şey yok abi. Yasuo'ya karşı kill'imizi almamız gayet güzel oldu bu arada.
Gerçekten eğlenceli.
Şöyle bir tane düz vuruşla bunun kalkancığını bir indirmeye çalışalım. Minyon bana vurma abi. Zaten base atmayacağız. Minyonlardan hasar yememiz de yani boş yere hasar yememiz.
Şöyle minyonlara bir last hit atmayı denedim ama ve lakin tutmadı. Şu an evet Yasuo yani Q atıyorum adama. Adam gidiyor şey yapıyor abi. Hortum atıyor boş yere. Bir tık bence boş bir hareket. Şöyle birazcık vurmaya çalışıyorum onun kafasına. Şimşeğimizi patlattık.
Elini korkak alıştırma.
Şu anda şu şöyle gel oğlum buraya. Şu an ultisinden dolayı birazcık ama bu hasarımız, bu trade'imiz gayet güzel oldu. İşte W'sunu attı yine, harcadı W'sunu. Harca kanka. Yani W'nu harcamaya devam et. Ben seni kestiğim zaman hop. Yat oğlum aşağı. Dangalak herif. Abi tipe bak ya. Sen hayırdır oğlum? La oğlum siz hayırdır el alemin parasına çöküyorsunuz la gundi.
Artık benim oldu.
Sen hayırdır kardeş? Aha abi saygılar. Okey abi okey. Ya So'ya bak ya, alt üstü beni kesecek bir de. Bak hele bak bak. W'su yokken bu V bana ikinci Q'yu deneyebilir. Abi ormanda erikçik var, onu almaya gideceğim. Ama Vi gelirse beni kesebilir. Şöyle bir eriğimizden birazcık canımızı aldık mı? Okey, bu canla kalabiliriz lane'de. Tabi Yasuo şuradan önüme çıkmadığı sürece. Şöyle yapsam. Evet, gördüğünüz gibi W'sunu çok boş kullanıyor ama hala farkında değil nedense. Yani şu ana kadar yani duvar olsa ya da şuraya kova koysak o oynasa farkına varırdı. Yasuo şu anda şeye gidiyor ama şu farm almadan gidersem sıkıntı. Hem XP'sini alalım abi. Şöyle bir yürüyelim bota doğru. Yasuo nerede derler demiş. Gel oğlum Yasuo, neredesin? Bir de geri dönmüşsün. Sana da yardım edeyim Hester'ı. Devam et sen, yap ejderini birazcık. Tamam kanka ben gidiyorum. Yasuo çünkü midde zor bir matchup zaten. XP kaybetmememiz lazım. Ah oğlum Yasuo ya. Şu W'ların yani işte ülkede böyle oyuncu gördükçe tabii biz de üzülüyoruz yani be kardeş. Yani yapacak... Oo. Kaçarım diye düşünüyorum şu anda. Ah ya oğlum. Ah be. Master Yi birazcık canı az olduğundan dolayı şey yapamamış. Luden'in feryadı alacağız. Bir tane bot alalım abi. Devam ki. Ama şu anda Yasuo bizden level olarak ben 7 miyim hala? Kaç levelim tam bilemiyorum. 7 levelim. Şu anda Yasuo bizi mahvetti gördüğünüz gibi. Neden? Çünkü zaten adamın item var. Biz itemsiz kaldığımız için Yasuo'nun bizi kesmesi gayet normal abi. Abi orada kill'i vermem çok kötü oldu. Şu anda kendimi çok kötü hissediyorum. Bir de yanlışlıkla E'yi yükselteceğim diye E'ye verdim. Zaten E'ye verecektim ama şey oldu yani. Şuradan bir tane plate alabilirsek ki alamadık.
Elini korkak alıştırma.
Biraz da gerçekten.
Yasuo'nun üzerine red buff var. Bir anda bir FPS drop girdi, o yüzden dolayı orada bir tık bir aksilikler yaşadık. Luden almamız güzel oldu. Rakibi yani skill tutturamasak bile eğer farmları tutturduğum zaman yeteneklerimi
Oyun arkadaşı gel.
yani abi düz vuruş atacağım sadece kanka. Yani al, yani al kalkanını alalım senin ya. Gel oğlum. Ve Yasuo da şu an okey bir durumda ya. Braum zonlamaya çalışıyor falan ama yani şu an çok gereksiz hareketler bunlar ya.
Ben etkilenmek için çok
Yani boşa XP mi öldün kardeş?
çok çekici.
Gel oğlum buraya. Okey, fena değil, fena değil. Anti. Yasuo W'sunu çok boş kullanıyor. O yüzden
Gerçekten eğlenelim.
ama iki tane kill aldı. O yüzden de sıkıntı birazcık. Geldim oraya. İşte Mastery gerçi kesiyor. Tamam, sıkıntı yok. Ben midden kuleyi almaya çalışayım o zaman.
Bu bir sır.
Mastery yani öldü ama sıkıntı değil. Kule verdi. Aldık biz de buradan. 3 plate kule aldık. Bu da okey bir durum şu anda. Şöyle şuradan manamızı birazcık doldurmaya çalışalım. Ya şu anda ben gayet öndeyim gibiyim. Bir altın olarak bakayım. Ya su 6K altın var gerçi. Aha. Burada R'mi kullandım da. Bakalım kaçabileceğiz mi? Malphite'in Q'su çok yavaşlatıyor.
Biraz da gerçekten eğlenelim.
Böyle totem bıraksak.
Bir sır ver.
Gelmişken şuradan iki farm alalım. Bunun farmlarına da çöktük ama yapacak bir şey yok. Yasuo arkamızdan gelmiş ya oğlum. İnsan niye geldi ki bu şimdi? Ama Malphite Yasuo ulti kombosu sıkıntılı.
Çok çekici.
Oo, burayı tabii şu anda birazcık ama aha. Ih. Ölmedik. Ama şu anda base atamayacağım. Ne yapacağımı da bilemiyorum. Şu anda base atamayacağım. Tabii base atmam yasak olduğundan dolayı. İşte böyle durumlarda base atma çok sıkıntı oluyor abi. Yani base atamadığım için.
Biraz da gerçekten eğlenelim.
Çok ölmedik ama bu yüzden de iyi.
Aha burada. Oy oy oy, nasıl oynadığım belli değil ya. Oğlum Master Yi onu kes. Onu ben çok cezalandırdım Master Yi. Kes oğlum, kral kral. Helal oğlum. Ama yalnız Vi'yi çok güzel orada outclass ettim. O yüzden çok temiz oldu. Ben dedim ha yattık aşağıya herhalde. Tam da ölmedik diyecektim. Bu kuleyi alabilir miyiz aslında? Yok yok. Kanka geri gel ya, geri gel. Hiç riske gerek yok abi. Burada Alistar var.
Çok çekici.
Alistar orada ne yapıyor anlamadım. Şöyle buraya oynayabilirim. Devam et oraya. Böyle gelmişken farmları alsak.
Daha
Güzel. Devam. Helal. Hadi bir Q. Ih, benim Q'ya bak. Hadi Mundo. Abi cidden ölmedin mi sen ama ya? Ama yapma be oğlum. Niye ölmedi ben şimdi onu anlamadım. Şimdi ne kassak bize iyi olabilir? Abi hemen ona bakalım, bir onu şey yapalım. 77'ne küçültse azamayacağım. Aslında bu iyi olabilir ya, bunu alsak. Abi direkt item bitiriyorum yani. O derece şeyim. Yani fed olmuşum. Şuradan Ninja Tabisi mi alsak? Aslında Ninja Tabisi mantıklı olabilir. Ya da yok ya, direkt şöyle yapsam. Heh. Aynen, gayet güzel. Bayağı bir okey şu anda bizim itemler. Ama tabii büyük ihtimalle maçı kaybedeceğiz gibi duruyor şu anda. Şu an bir lose kokusunu şöyle diye içime çektiğim zaman bir lose kokusunu almış bulunmaktayım. Kimse mi gelmez be? Buraya oynayabilirim ama M gelmesi lazım. M gelirse buraya oynayacağım gibi mi düşünüyorum yani. Öyle bir düşüncem var şu anda kafamda. Şöyle farmdan canımızı iyi güzel doldurduk.
Benimle.
Şöyle çok iyi abi. ADC Focus'un klasmanlığını gördünüz. Hadi. Vur Ninja. Gir o karambole. Yat oğlum. Helal oğlum Master Yi. Kral ya. Master Yi helal. Yalnız orada ADC Focus'u yaparak Ashe'i oyundan direkt böyle outplay ettiğim için birazcık da tabii gayet güzel oldu.
Elini korkak alıştırma.
Şu kuleyi de alabilirsek. Braum baba gel. Gel abi. Şöyle şuraya bir tane totem bıraktığım zaman.
Çok çekici.
Abi. Yalnız Vi devam etmedi. Ve ben de büyük ihtimalle öldüm. Ama güzel oyaladık. Bizimkiler Baron'u alabilirse. Bizimkiler Baron'u alabilirlerse abi. Çok iyi olacak da Mastery... Abi Baron'u salma. Baron'u niye sal? Abi. La abi. Oğlum Baron'u saldılar la. La Baron'u saldılar. Allah'ım takıma bak ya. Ya bırak ya, bırak bırak bırak. Kapa kapa kapa. Kapa oyunu Mastery sen o kadar övdüm çocuğu, o kadar. Helal oğlum dedim. Adamsın dedim. Kralsın dedim. Şey yaptım. Yani o Baron'u niye biraz salıyorsun ki sen şimdi? Ben onu anlamadım ya. Çarpı sanırım çarpı yokmuş da.
Bana
Ya o Baron'u salmayacaktım be babacığım. Baron'u saldın şimdi <laughs> lose kokusu geldi abi. Yalnız 10 tane kill katkımız var. Zaten takımda 16 kill var ve 2'ye 3-8 gittiğimizden de. Ya ben oyaladım abi hedefleri. Çok güzel oyaladım. Ama işte Mastery'i alamadılar bir tür şu Baron'u. Oyunda bir de Guinsoo yok ya. Ondan dolayı da belki birazcık sıkıntılar falan bahşediyordur. Toteme bak ya Allah'ım ya. Mastery bak öyle bir giriş mi var abi? Kes abi şunu. Şunu al.
önümde
Tamam, okey.
saklama.
Malphite'a bak ya. Split abi. Split push yapan Malphite mi olur ya abi? Şu şeye bak ya Allah'ım ya. Takıma bak. Malphite split push yapıyor ya. Ben ne diyeyim daha ya ben. Bizim birazcık da yetenek hızımız az ya. Ondan dolayı da tabii sıkıntılar içerisindeyiz. Mesela Q bir tık geç geliyor yani. Morello falan aldık da. Şu anda bizi kurtarmıyor ya itemler.
Kimse duramaz.
Baronlu farmı öldüremiyorum yani. Baronlu farm dileniyor. Oo Mastery. Okey, okey, okey.
Onların sırası. Çok çekici.
O da base'e gitti ya büyük ihtimal. Abi yapacak bir şey yok ya şu anda. Onu anlatabiliyor muyum? Şimdi Alistar bana oynayacak mı? Ne yapacak? Arkasında kime güveniyorsun sen? Sen kime güveniyorsun? Ben onu anlamadım. Ama Alistar'a güzel hasar çakıyorum yani. Yani Alistar'a böyle vuruyorsam diğerlerine çok daha fazlasını vuracağım gibi hissettim şu anda.
Tabii şuradan bir yerden Vine çıkabileceği de muhtemel. Aha, teleport geldi. Teleport geldi kanka. Kanka teleport geldi. Yasuo teleport almış. Neden almış bilmiyorum. Tabii o kadarını. Şurada Vi gördüm. Vi var şurada. Baba sakin. İyi, iyi, abi yapma ya. Abi. Dünyanın en kötü oyununu oynuyorum galiba şu anda ya. Yani böyle o kadar leşim ki. İyi, Malphite'a bak. Malphite durumlar işler aç. Abi iki takım da böyle kör oluyor ya maçta. Böyle bir takım yok ya. Mundo dikkat kanka. Benim eyler havada uçuyor zaten, o ayrı bir şey. Helal. Hadi. Gel oğlum buraya. Gel oğlum. Eşi aradan aldım abi. Yalnız şu anda Malphite'ın ultisi gelirse. Mesela bu hareket de birazcık. Yat oğlum. Mesela Yasuo'nun Braum'a ulti atması kadar da saçma bir şey de yok abi. Çok temiz. Vur abi, vur vur vur. Vur bu kuleye. Bu kuleyi alırız. Tam bunu da keseriz. Hiç sıkıntı değil. Ne öyle bir dünya yok yani Malphite sen bitir abi, bitir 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 bitir. Tank kasmışsın. Yani tankken öyle bir mantık yok yani kardeş. Yat oğlum abi. Abi mükemmel ya. Muhteşem ya. İki takım da çok kötü oynadı. Yani ben dahil abi. Aşırı rezalet böyle böyle leş yani. Çöp böyle at çöpe böyle koy bir tane şuraya bir tane çöp. O derece iğrenç leş oynadık. Ama ve lakin Master Yi'miz gayet iyi oynadı. Tabi Baron'u çaldırmada birazcık orada mesela Baron'u bırakması birazcık mantık hatası oldu muhtemel. Ama abi Master Yi'yi tebrik ederim. Yani Braum da aşırı gayet güzeldi. Mundo falan yani. Takım olarak gayet iyiydik. O yüzden yani böyle takımlar gelmesi abi çok beni mutlu ediyor sunucuda. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi base atmadan LoL oynadım. Video başlığımız da hazır zaten. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşmek üzere.